Merhaba arkadaşlar. yirmi beş Mart iki bin yirmi bir Perşembe İzmir altılı ganyan tahmini paylaşacağım. Bugünkü oyun kurgumuz favori ağırlıklı oldu. Maalesef favori atlar ön plana çıktı. Birinci ve ikinci koşuya bahis yapanlar için birinci koşu dört, iki, üç. İkinci koşu yedili plasenin birinci ayağı üç, bir. Altılı ganyan tahminim şu şekildedir. Birinci ayak dört, sekiz, on bir, iki, üç, yedi, bir. İkinci ayak dokuz, dört, üç, bir, sekiz, yedi. Üçüncü ayak altı, beş, bir, on iki. Dördüncü ayak üç numara Scott Leo Halis Karataş'la tek olur. Türkiye'nin teki. Bizim de tekimiz. Dördüncü ayakta üç numara tekimiz. Beşinci ayak beş numara Ufuk Baba Bekir Mert Mırık'la alternatif tekimizdir. Ekonomik oynayanlar beşinci ayakta beş numara Ufuk Baba'yı tek bırakabilir. Daha da geniş oynayanlar dört, sekiz, üçü ilave edebilir. Son ayak üç, on üç ekonomik oyunlar için yeterli. Daha da geniş oynayanlar sekiz ve hatta on iki numarayı da ilave edilebilir son ayağa. on iki numarada ilave edilebilir. İzmir tahminlerim bu şekildedir. Herkese bol şanslar dilerim.